Şöyle okula doğru gidiyorum arkadaşlar. Kızımın kep töreni var Meva Asel'in bugün. Ana sınıfını bitireceği için bu yıl öyle bir kep töreni olacak. Çarşıdan geldik. Mevoş'un saçlarını kestirdik. Sonrasında işte şimdi onlar motorla indiler babasıyla. Ben de çocuğun çantasını falan aldım şöyle. Şimdi oradan da eşimle alışverişe gideceğiz. Onlar gitmiş. Şimdi biz çarşıdan geldik. Alışveriş yaptık çarşıdan. Böyle bir şeyler aldık. Neler aldık? İşte makarnadır, şekerdir, undur falan filan. Yağ, parlatıcı, bulaşık deterjanı, şöyle yağ çözücü mutfak için ve şöyle elde çok amaçlı yüzey temizleme havlusu. Bu gerçekten çok amaçlı. Çocuklara şöyle portakallı içecek tozu aldım. Ne almışım? Nar ekşisi, ekşi sos aldım. Bunu Ecrin salatalarda kullanıyor. Üzüm sirkesi, çamaşır suyu.
Ne
Bir de şöyle Viking'in yumuşatıcısını aldım.
Bu çok şey yapmıyor.
Güzel kokusu vardı.
Evet, bir şey gelsene.
Etlerimizi kıydırdık. Onları ayarlayacağım. Şimdi kıymaları ayarlayacağım.
Sen o biraz.
Ecrin Su burada tatlı yapıyor. Yani puding yapıyor. Sütle puding de almıştım. Ecrin de puding yapıyor. Güzelce karıştır sürekli kızım. Sürekli karıştır. Evet, eşimle birlikte <laughs> alışverişe gittik. Eşim biraz yoruldu, terledi bizi gezdirirken. Şimdi kıymaları ayarlayacağız. Buzdolabı poşetimizi çıkarttık. Şöyle buzdolabı poşetiyle onları ayarlayacağız. Bunları kaldıracağız alışverişimizi. Sonra da oradan işe geçeceğiz eşimle birlikte. Ecrin Su da kardeşine bakacak. Şu anda da puding yapıyor. Mevoş, bay bay.
Bay bay. Şöyle gel bakalım. Baksana. Şeylere bakalım. Aa, listeyi evde unuttuk Mevoş. Listeyi evde unuttuk. Liste yapacaktım, evde unuttuk. Şöyle Mevoş'la Panayır'a geldik. Biraz geziyoruz. Oradan da ben işe geçeceğim. İşe geçmeden önce çocuğumu biraz gezdireyim istedim. Sizlere de şöyle kameramı kısaca açtım. Çok fazla çekim yapamayacağım. Şöyle.
Ya devamını satarım. Bundan varsa bundan ver bak.
Şöyle bir gezelim bakalım. <clears throat> Hızlı hızlı. Hızlı gezelim. Aynen. Birazcık şöyle gezelim. Bu tarafa. Hoş. Kapatalım mı?
Bence kapat, ben de.
Tavşanını getirir misin?
Tamam anne.
Biz panayırdan geldik arkadaşlar. Meva da tavşanını çalıştır bakalım.
Göstereyim. Dur, şunları çekmem lazım. Çok güzel.
Şu kapıyı kapatsana. Ben şöyle, sen yere bırak onu, o yürüsün yerde.
Tamam.
Neler aldım hızlıca göstereyim size. Şöyle
Bak gidiyor.
hani bakalım. Evet, Meva Asel. Bırak oraya tavşanını aşkım. Tavşan istedi benim kızım. Bu arada Mevoş'un da saçlarını kestirmiştim dün.
Tuttum seni.
<laughs> Mevoş'umun da saçlarını kestirdik arkadaşlar dün.
Çok tatlı.
Dur aşkım.
Anne.
Bir de şöyle simler taktırdık. Işıltı taktırdık.
Tabii ben istedim.
Evet, sen bu rengini mi seçtin?
Hayır, bunu ister misin dedi. Ben de isterim dedim.
Çok güzel olmuş ama. Şimdi Meva'yı okula yetiştireceğiz. Şöyle bir balkon için falan olabilir. Köydeki eve olabilir. Şöyle bunlar çok hoşuma gitti. Papatya papatya desenli yastık kılıfları aldım şöyle. Bunların içini doldururum. Hemen neler almışım hızlı bir şekilde. Çünkü çocuğu götüreceğiz. Meva'yı okula bırakıp Ecrin suyu indireceğiz. Hemen bir saatte onu gezdireyim panayırda. Sonra da işe geçeceğim. Şunlar vardı arkadaşlar. Kumaşı çok güzel. Bir tane bundan aldım. Turuncu renk. Kendime de şöyle evde giymeye bir tane de şöyle kendime tişört aldım. İncecik böyle tiril tiril evde de giyilebilir. Komşuya gider, bir yere giderken de giyilebilir. Meva Asel pişmaniye istedi. Ve şöyle köpük helva. Bunlar panayırın <laughs> olmazsa olmazları. Mutlaka alırız. Burada ne varmış? Burada da şöyle Mevoş'a bir toka aldık. Şu şey tokalardan. Bu minik minik oluyor ya hani. Onlardan. Şöyle kutusu da çok hoştu. Meva istedi. Ona da onu aldım. Şöyle burada yine bir tane tişört aldım kendime diye. Ama Ecrin beğenirse belki Ecrin alır. Bilmiyorum. Kendime diye beyaz düz tişört aldım. Şöyle 3 tane tişört almış oldum. Onun dışında yine Meva'ya şu tokayı aldım. Hemen hızlı hızlı gezdik zaten. Çok vaktimiz yoktu arkadaşlar. İşe geçeceğiz oradan da. Bir saatte Ecrin'i gezdirip oradan da işe geçeceğiz. Ecrin okuldan anca geldi çünkü onu tekrar indireceğiz. Şöyle Meva'ya bu tokalardan aldım. Bir de Şu bardaklar çok hoşuma gitti. Şu bardaklardan aldım. Şunların şıklığına bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Hangini alacağıma karar veremedim. Ecrin baksana.
Çok güzel.
Değil mi?
Abla. Abla.
Niye beni çekiyorsun?
Abla.
Ablam.
Dur bir orada.
Çok şık değil mi ya birbirine? Şu kirazlıya hele bayıldım şuna.
Kime gelecek abla?
Şu da ayrı bir
Dur baba.
Gel gel.
güzel.
Evet evet.
Yani daha hepsini alasım geldi. Tanesi 50 liraydı.
Kapanma, kapat kapat kapat.
Tanesi 50 liradan şöyle 4 tane aldım. En çok da bu. Yani hepsi hoşuma gitti. Hepsi çok güzel. Ecrin bunları sen kullanmıyorsun.
Çok hoşuma bunu kullanacağım.
Kırma şu tişörtlerden birini beğenip alabilirsin. Şu mor senindir. Ağzını öyle yapma. Mor yani senin tarzındır demek istedim. Bir de şunu açalım. Şu da şöyle yani tost falan ısıtmak için, yani tost falan yapmak için, ekmek ısıtmak için, tost yapmak için tava. Yani şöyle çok amaçlı kullanabileceğiniz, şöyle arasına ekmeği koyup, bunlardan ben ne zamandan beri istiyordum. Şöyle bunu aldım. Ve aynı zamanda bir de şunu aldım. Böyle benim sofram yoktu. Bunu hamur açmak için aldım. Böyle yufka açmak için, büyük yufkalar açabilmek için şöyle bir tane bundan aldım. Oklava da alacağım. Onu alamadım şu anda, gezemedim. Böyle bakalım, videomu kapatayım. Meva'ya kostüm partisi var. Meva'nın kostümünü giydirip oradan tekrar panayıra inip oradan yukarı çıkıp oradan da işe geçeceğiz. Öyle bakalım. Hadi topla Ecrin buraları. Güzellik geliyor yolları. Aç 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 aç. Şununla bir kahve içmek isterdim. Hemen dönebilirsek bununla bir kahve içeceğiz. Hadi hemen.
Bu ne?
Memoş'un arı kostümü bu şekilde. Yani arı kostümü istemiştik ama bu kostüm geldi. Biz de çiçek kostümü olduk. Dön bakalım arkana. Ablası da kelebek yaptı kızıma. Böyle kelebekten, kartondan kelebekler hazırladık. Çok da güzel oldu. Memoş çok ciciş oldun. Bir de taç aldım kızıma böyle. Şimdi kostüm partileri varmış okulda. Böyle Meva'yı hazırlamış olduk.
Ablam da arkada.
Hadi şimdi biz seni okula bırakıp oradan da panayıra geçeceğiz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben çocuğu okula bıraktık arkadaşlar. Bu defa da Ecrin'i indirdim. Ecrin'i gezdiriyorum. Durmadan çocuk gezdiriyorum yani anlayacağınız. Oradan da işe geçeceğim. Son 2 saatim kaldı işte. Bakalım öyle hızlı hızlı bir saat de Ecrin'i gezdireyim de. Bir saat de evde çay kahve içer dinlenirim herhalde diye umut ediyorum ama bakacağız bakalım. Hadi bakalım hızlı hızlı gezelim. Kameramızı da kapatalım. İnsanları rahatsız etmeden güzel güzel.
Beni çekme kız, öte çek.
Ay bizim köyden. Meva'ya şu tavşanlardan aldım. Dedi. Bu bebeklerden falan al dedim ama almadı. Şalvarın güzelliği. Şunlar da hoş. Biz tekrardan geldik arkadaşlar. Şöyle. Ecrin'i okuldan aldık. Tam biraz da Ecrin'i gezdireyim diyordum ki Ecrin'i arkadaşı aradı. Yani bir yarım saat falan anca gezebildik Ecrin'le. Ecrin'i arkadaşı aradı, dedi hemen gel, öğretmen sınav başlattı bir anda dedi. Hadi koştur koştur yine okula gitti çocuk. Şöyle bir banyo havlusu aldım arkadaşlar. Güzel kaliteli bir şeye benziyor. <laughs> Şöyle büyük kocaman bir banyo havlusu aldım. <clears throat> Havlumuz artık benim yani bornozlarım düğünümden artık iyice at beni diyorlar. Onları atıp yeni böyle alacağım. Birkaç tane daha alayım bari. Bir de Meval Ecrin'le şöyle takı aldık. Hemen onları da sizlerle paylaşayım. Açabilirsem tek elle. Ecrin bunu istedi. Şunu aldı. O bunu aldı. Bileklik yani. Ben de şöyle gösterecek olursam. Ben de şöyle bir nazar boncuklu bileklik aldım. Ben de bunu beğendim. Şöyle her güne takmak için ben bunu aldım. Ecrin de bunu aldı. Ne aldık? Şöyle bakayım neymiş bu? Ha, bu şu leblebili şeker, yani leblebi şekerli nohutlardan aldım. Başka ne almışım? Dedim ya çok kısa bir sürede gezdik hemen. Hiçbir şeye bakamadık yani doğru düzgün. Şöyle bir de Ecrin su, şöyle kaju, fındık, fıstık karışık bu çerezlerden aldım. Nohutlarından aldım. Meva'ya şunu gördüm. Çok beğendim. Hemen bunu aldım. Şöyle tarağı, aynası ve tarağı var arkadaşlar. Şöyle Frozen'lı. Beğeneceğini düşünüyorum Meva'mın. Meva bana çok yardımcı oluyor ev işlerinde. Babası da diyor ona her şeyi al diyor Meva'ya diyor. Çünkü Meva çok gerçekten böyle var ya yani çocuk ben ne yaparsam gelip bana yardım etmeye çalışıyor. Bir de şu eteği aldım arkadaşlar. Gördüm, çok beğendim. Tiril tiril. Kumaşı da o kadar güzel ki hatta mağaza ürünü dedi yani satan şey. Fiyatı da biraz güzeldi. 350 liraydı. Mağaza ürünü dedi.
Gerçekten kumaşı da çok güzel. Tiril tiril. Yani şu anda pek belli olmuyor ama giyince böyle alt tarafı bol. Böyle şey katmerli gibi. Üst tarafı düz çok. Hatta şöyle önden bir yırtmacı var. Böyle her güne de giymek için tiril tiril. Bu etek benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Şunları da aldım. Şuna da 800 lira diyor arkadaşlar. Onun fiyatını da merak eden varsa orta boy. 800 lira dedi ona. Bunlar da tanesi 100 liraya aldım. Yine merak eden arkadaşlarımız varsa şöyle iki tanesini 200'e aldım. Havlumuz yine 350 TL dedi. Normalde pek fiyat vermem <laughs> biliyorsunuz ama şu an öyle bir geçiştirdim size. Diğer ürünlerimiz de işte. Bakalım bardaklarımı yıkayayım. Bir tane kahve yapayım sizlerle sohbet eşliğinde kahvemizi içelim. Oradan da işe geçeceğim. Bir saatimiz falan kalmış arkadaşlar. Hangisiyle yapsam acaba? Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten. Ay, şu kirazlıya bayıldım. Şunu yapacağım. Tam da kiraz mevsimiyken. Yani daha o kadar çeşitleri vardı ki böyle hepsini alasım geldi. Çok güzellerdi. Birbirinden güzeller. Böyle karar veremezsiniz. Ben içlerinden en güzellerini seçtiğimi düşünüyorum. Şimdi hemen bir kahve yapayım. Nescafe yapayım bugün de. Normalde hep Türk kahvesi yapıyorum. Bugün de Nescafe yapayım. Şunun fiyatı da arkadaşlar kaç dedi buna ya? Vallahi hatırlayamayacağım. 350 mi dedi? Evet, 350 dedi. Ama çok güzel bakın. Ben Trendyol'dan falan bakıyordum buna. Ekmek kızartmak için hemen ya da mesela bir şey ısıtacaksın. Hemen koy buraya, ateşi yak. Oradan ısıt, çevir. Buradan ısıt. Çok amaçlı. Yani bunda bence şey bile yapılabilir. Ya şurasında hata mı o? Değil herhalde. Neyse, çok küçük ayrıntılara takılmam ben. Waffle bile yapılabilir yani bunda. Bugün olmadı, waffle deneyelim. İnşallah yapıştırmaz. Öyle bakalım. Bizim böyle hızlı bir panayır. Yani bizim hayatımız çok hızlı zaten arkadaşlar. Gerçekten koştur koştur yetişemiyorum. Şu an hafif bir baş ağrısı var ve işe gideceğim. Yani daha iş moduna gireceğim. Yarın son gün. Yarından sonra izin günüm. Cumartesi izin günüm. Ben şuraları bir toparlayayım. Kahvemizi yapınca görüşürüz. Canlarım, şöyle suyumu bir yandan ısıtıyorum. Çaydanlıkta <laughs> ısıtıyorum. Cezvem kırıldı. Cam cezvem vardı. O kırıldı, onu attım. Cezve falan alacaktım. Yani vaktim olmadı. Dediğim gibi apar topar geri döndük. Cezve falan alamadım. Şimdilik çaydanlıkla idare ediyorum. Bir tane cezve almam lazım su ısıtmak için.
Onun dışında şöyle tabaklarımı aldım. Pişmaniye koyacağım arkadaşlar. Ve kendime Nescafe yapacağım bugün de. Bu bardağımı seçtim. Çünkü şöyle bilekliğimin nazar boncuğu deseniyle uygun olsun istedim ve bu bardağımı seçtim. Bir tane şuradan hemen pişmaniye alacağım. Bunu Mevoş istedi de aldım arkadaşlar. Ama tabii biz de tadına bakacağız. Bir tane şöyle ben alayım. Bir tane eşim alsın. Gerisini de çocuklar yesin. Bir tane bundan aldım. Bir de şu Ecrin'in çerezlerinden de birkaç tane koyayım. Akşam eşim bana almış. Karışık çerez almış. Bak diyor kendime çekirdek aldım. Sana da karışık çerez aldım diyor. Kuru yemiş aldım diyor. Şöyle eşim de okula götürdü Ecrin Su. Sınavı varmış dedim ya, apar topar geldik diye. Şimdi sınavdan yani onu bekleyeceğim diyor kapıda. Gel dedim, çay kahve içeriz sonra tekrar almaya gidersin dedim. O da bugün çarşıya 2-3 defa indi çıktı. Bizi indirdi sabah. Tekrar Ecrin'i indirdi falan. Adam diyor artık gel git gel git yapıp duramayacağım. Ben bekleyeceğim kapıda dedi. İyi dedim, sen bilirsin dedim. Gelseydi ona da kahve yapacaktım. Suyum kaynadı bu arada. Allah. <laughs> Biraz fazla kaynamış. Gördüğünüz gibi. Kapağını kaldırırsam sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Evet. Şöyle kendime kalan suyla da eşime yaparım ama bakalım o gelmeden su soğumazsa soğursa tekrar ısıtırız artık. Evet, Nescafe'm hazır. Çok fazla Nescafe içen biri, Nescafe seven biri değilim ama bugün de böyle olsun dedim. Öyle bakalım. Sizlerle de paylaşmış olduk. Ecrin Su süt tozunu rulo kat kutusuna <laughs> boşaltmış. Gördüğünüz gibi her şey doğal. Ben o zaman balkona geçeyim. Canlar. Şu güzel manzaramda şu kahvemi içeyim. Bakın eşimin akşam aldığı kuru yemişler de burada balkonda kalmış. Böyle karışık bana kuru yemişler almış. Ben biraz yedim tabii. Mısırlar falan vardı. Onlar çok güzel oluyor. Kendileri çekirdek almış. Kalanları da buraya böyle boşaltıverdim. Ay, rüzgar nasıl bir rüzgar çıkmış.
Ben eşimi arayayım, olmadı gelsin. Ecrin'in işi uzun sürebilir. Bekleme dedim ama dinlemedi. O çember de orada bir haftadan beri duruyor arkadaşlar. Oyalanmak için bekliyor ama ben hiçbir zaman <laughs> başına oturup oyalayamıyorum tabi. Şöyle pulları falan burada böyle renkli şeylerden yapacağım. Bakın bunu da yeni ekmiştim. Bu da tutmuş ve çiçek açmış. Nasıl güzel görünüyor. Tesbih çiçeğimiz. Çiçeklerimi suladım şimdi az önce. Şunu da yeni ektim. O da tutmuş herhalde. Buraya da fesleğen tohumu atmıştım bir top. Hepsi de çıkmış. Buraya da acı biber tohumu atmıştım. Onlar da hepsi bitmişler. Bakın. Böyle böyle çiçekler. Buralar her yer çiçek yani. Çiçeği çok seviyorum ben. Biraz oturayım arkadaşlar. Biraz dinleneyim. Biraz kendime vakit ayırayım artık. Yorulduğumu düşünüyorum. Şöyle kendime sunumumu hazırladım arkadaşlar. Aslında bu çekirdek yoktu ama o da bir anda çıktı. Şöyle kendime güzel bir sunum. Küçücük keyfi yani hak etmiyor muyuz sizce? Tabii ki de hak ediyoruz. Birazdan işbaşı yapacağız zaten. O yüzden kısa bir mola vereyim ben. Görüşürüz. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Videomuzun devamında görüşürüz. Şuradaki piknik alanı tıklım tıklım dolu arkadaşlar. Okul sezonu sonu olduğu için öğrenciler falan, aileler falan da toplanıyorlar. Böyle veliler falan burada. Çok yoğun geçiyor yani. Haydi bakalım.